Eğitimde sevginin önemi ve toplumsal bütünleşmeye katkısı. Sevgican Akça Fişenk. Güneşi ve diğer yıldızları hareket ettiren tanımlar ve açıklamalar çeşitlilik göz 61, S. 223. Giriş. Türkçe'de sevmek fiilinden türetilen sevgi kelimesi, birine ya da bir şeye duyulan güzel duyguların karşılığı olarak ifade edilmektedir. Kelime etimolojik olarak incelendiğinde Arapçada hab, habbe, habab kelimesinden geldiği görülen muhabbet ile sıklıkla aynı anlamda kullanılır. Hab kelimesi, suyun kaynamasıyla ortaya çıkan kabarcıklara denir. Muhabbet kelimesi de duyulan arzunun tıpkı su gibi kaynayıp kalpten taşması ve habbeler şeklinde belirmesi anlamında kullanılmaktadır. Yakıt, 2010, S. 12. Aynı zamanda muhabbet, sevilen kişi ya da kişilerle edilen sohbet anlamına da gelmektedir. Antik Yunan'a bakıldığında ise sevginin üç farklı kavramla ifade edildiği görülmektedir: Eros, Filya ve Agape. Bunlardan Eros cinsel haz duyma, Filya daha geniş anlamda insanın eşi ve dostlarıyla arasındaki bağlılık, Agape ise tanrısal olana duyulan koşulsuz ilgi olarak ifade edilir. Bu üç farklı kavram da sevgi çatısı altında ele alınmaktadır. 100. S. Lewis buraya dördüncü olarak Storge'yi ekler. Storge ise aile içerisindeki kişilerin birbirlerine duydukları yakınlık anlamında sevgiyi işaret eder. Aydın, 2013, S. 31-32. Sevgi kavramını Fransızca'da l'amour, Almanca'da die Liebe, İngilizce'de ise love kelimesi karşılamaktadır ve love kelimesi yalnızca sevgiyi değil, aşkı da karşılar. Ayrıca love kelimesi tek başına, felsefi, psikolojik, sosyolojik ve benzeri neredeyse tüm alanlarda yer aldığı haliyle sevgi kavramını karşılaması sebebiyle oldukça kapsamlı bir nitelik taşımaktadır. Aydın, 2013, S. 32. Günümüze kadar gelen süreçte sevgiye dair kuramlar üzerinden çeşitli tanımlamalar yapılmış, onu salt bir duygu olarak ele alanlar tarafından diğer duygularla kıyaslama yoluna gidilmiş ve yetersiz açıklamalarla karşılaşılmıştır. Bu anlamda sevgi kavramı üzerine eleştirel bir bakış yakalamak önemlidir. Madridli felsefeci ve yazar José Ortega y Gasset aynı zamanda büyük bir eğitimciydi. Birçok alanda önemli fikirleri olan düşünüre göre içerisinde yaşadığımız çağın problemlerini fark etmek ve çözebilmek için tek araç eğitimdir. Ata, 2018, S. 1. Eğitim olgusunun bilindik biçiminde ise bir takım eksiklikler vardır. Bu eksikliklerin başında sevgi kavramına ilişkin yeterli vurgunun yapılmaması gelir. Zira eğitimin niteliğini artıran en önemli unsurlardan biri sevgidir. Fakat sevgi kelimesinin kullanımı oldukça geniş ve çeşitli olduğundan, ona dair tanımlamaları yaparken özenli olmak gerekir. Ortega y Gasset, Saint Thomas'ın Orta Çağ'da yaptığı gibi sevgiyi ve nefreti, arzunun ya da şehvetin iki farklı şekli olarak ele almanın yetersiz ve hatta yanlış olacağını söyler.
Burada sevgi tanımlamaları şu şekildedir: sevgi, iyi olduğu sürece iyi bir şeye karşı duyulan arzudur. Concupiscibile circa bonum, iyinin olanın çekim gücü, iyinin çekiciliği, olumsuz bir arzu olan nefretse, kötülüğün yadsınmasıdır. Concupiscibile circa malum, kötünün çekim gücü, kötünün çekiciliği. Ortega y Gasset, 1996, s. 8, Antik Yunan'dan miras kalan bu bakış 18. yüzyıla kadar devam etmiştir. Burada da sona ermeyip ruh bilimden sıyrılsa da kendisini estetik alanda göstermeyi sürdürmüştür. Nitekim muhteşem Lorenzo, L'amore è un appetito di bellezza, sevgi güzele duyulan iştahtır, diyor, Ortega y Gasset, 1996, s. 8. Oysa Ortega y Gasset'e göre sevgi öylesine bereketli bir duygudur ki, kendisinden pek çok şeyi doğurur. Arzular, eylemler, düşünceler sevginin bereketiyle ortaya çıkarlar. Bunlar sevgi değildir fakat sevginin tohumları gibidir. Adeta onun varlığını gösterirler. Fakat Ortega y Gasset burada gelmesi muhtemel bir eleştiriyi de öngörerek arzulanan her şeyin sevgiden doğmayabileceğini de söyler. Ona göre insan bazen kötü şeyleri de arzular. Fakat bu arzu, o şeye sevgi duyulacağı anlamına da gelmeyebilir. Örnek olarak zararlı bir arzulama olarak esrar kullanan bir insanı veren Ortega y Gasset'e şöyle der: bir esrar tutkunu da zararlı etkileri yüzünden nefret eder ama gene de arzular esrarı. Ortega y Gasset, 1996, s. 8. Ortega y Gasset burada sevgi ve arzu arasında ayrım yapmanın önemli olduğunu vurgular. Bir şeye veya birine dair heyecan uyandırması bakımından birbirlerine benzer de olsalar, onların birbirinden farkını kavramak önemlidir. Bu ayrımda sönme ve devam etme durumları belirleyicidir. Arzu, doyurulduğu takdirde sönme eğilimindeyken, sevgi sonsuza kadar doyumsuz olandır. Bunun yanı sıra arzu edilgen iken, sevgi etkin olandır. Şöyle der, arzunun edilgen bir özelliği vardır. Bir şeyi arzu ettiğimde, aslında arzu ettiğim şey o nesnenin bana gelmesidir. Yerçekiminin merkezi olarak ben, her şeyin benim önüme düşmesini beklerim. İleride göreceğimiz gibi sevgi, arzunun tam tersidir. Çünkü baştan sona etkinliktir. Sevgide, nesnenin bana gelmesi yerine, ben nesneye giderim ve onun bir parçası olurum. Ortega y Gasset, 1996, s. 9. Ayrıca Ortega y Gasset'e göre sevgi arzudan önce vardır ve tıpkı bir bitkinin tohumundan doğması gibi arzu da sevgiden doğar. Ata, 2018, s. 155 ila 156. Ortega y Gasset bu ayrımı Spinoza'nın gördüğünü ve yanlışlığı çözmeye çalıştığını ifade eder. Spinoza arzudan kaynaklanan hazzı ve coşkuyu bir kenara bırakarak sevginin mutlulukla ilişkisi doğrultusunda açıklama yapar. Sevgi, mutlulukla o mutluluğu yaratan nedenin birleşmesinden doğuyordu. Ortega y Gasset, 1996, s. 9.
Burada Ortega y Gasset sevginin yalnızca mutlulukla değil, acıyla da ilişkide olabileceği vurgusuyla yine eleştirel bir bakış yakalar. Sevginin bazen acıklı bir hal alma potansiyeli taşıdığını vurgulayan Ortega y Gasset, bunun aslında gerçek sevgi olarak açıklanacağını da şu sözlerle ifade eder: gerçek sevgi, kendini bir bakıma çekebildiği acılar ve ıstıraplarla belli eder, en iyi bunlarla ölçülür ve hesaplanır. Ortega y Gasset, 1996, s. 9. Örnek olarak vatan sevgisine sahip bir insanın, bu sevgi etkisiyle topraklarını savunmak uğruna hayatından vazgeçmesini verir. Ona göre bu durum mutlulukla ilişki kurulabilecek bir sevgi değildir. Ortega y Gasset, 1996, s. 10. Ortega y Gasset sevgiyi açıklarken onun yalnızca kadın ve erkek arasında gelişen bir duygu olarak tanımlanmasına karşı eleştiriler yapar. Ona göre bu indirgemeci yaklaşım tamamen yanlıştır. Çünkü örneğin bir kadın yalnızca bir erkeği değil, başkalarını ya da başka şeyleri de sevebilir. Şöyle der, bizler erkek olarak kadını, kadın olarak da erkeği sevmekle kalmayız, sanatı ve bilimi de severiz, anne çocuğunu sever, dindar kişi Tanrı'yı sever. Ortega y Gasset, 1996, s. 7. Dolayısıyla ona göre sevgi insanın yazgısını biçimlendiren, onun kuytu köşelerine kadar nüfuz ederek nefreti, kini dışarıda bırakır ve yaşamını bu doğrultuda etkiler. Ata, 2018, s. 157. Diğer önemli sevgi tanımlarından biri ise Erich Fromm'a aittir. Fromm'a göre sevgi kelimesi oldukça karmaşık bir yapıya sahiptir. Sevgi kavramı, nefretin dışında kalan her duyguyu karşılaması bakımından oldukça kapsamlıdır. Bir renkte sevilebilir, anne de, sevgili de, bir eylemde bulunmakta. Dolayısıyla sevgi yalnızca büyük bir duygu değil, basit bir hoşlanmayı da karşılar. Fromm sevgi kavramını şöyle tanımlar: sevgi bir başka insanın etkin bir şekilde içine girmektir. Fromm, 1985, s. 38. Bunun yanı sıra, sevgi, sevdiğimiz şeyin yaşaması ve gelişmesi için duyduğumuz etkin ilgidir. Fromm, 1985, s. 34. Fromm'a göre sevginin temel unsurları ilgi, sorumluluk, saygı ve bilgidir. Bu unsurlar sevginin tüm hallerinde geçerlidir. İlgi, örneğin bir annenin çocuğuna olan sevgide açıkça görülürken, sorumluluk yine anne ve bebek örneği üzerinden, annenin bebeğinin bedensel gereksinimlerini karşılamasında kendisini gösterir. Saygı unsuru ise sorumlulukla iç içedir ve özgürlük kavramıyla ilişkilidir. Kişi sevdiği bir diğer kişiyi çıkar gözetmeksizin severse saygı unsurunu taşıyor demektir. Bu unsurun taşınmadığı bir durumda ise gerçek sevgiden söz etmek mümkün olmayacaktır. Son olarak bilgi unsuru ise ilgi ve saygı unsurlarının yönlendirilmesinde rol oynar. Bilgi ile yönlendirilmeyen her ilgi boştur. Fromm, 1985, s. 34-37.
Fromm için daha önemli olan sevginin belirli bir kişiye ya da nesneye bağlılık değil, bir tutum olarak anlaşılması gerekliliğidir. Çünkü insan tek tek şeylere değil, bütünüyle dünyaya bağlıdır. Ata, 2018, s. 148. Bu anlamda Fromm şöyle der: eğer kişi, sadece bir tek insanı sever ve onun dışındaki tüm çevresine kaygısız kalırsa, onun sevgisi sevgi değildir, ya alabildiğine bir bencilliktir ya da ortak yaşam birliğidir. Fromm, 1985, s. 52. Sevginin çeşitli biçimlerde olduğunu söyleyen Fromm için en temel sevgi kardeşlik sevgisidir. Burada kastedilen İncil'de söz edildiği anlamda bir sevgidir. Komşunu kendini sever gibi sev, Fromm, 1985, s. 53. Yani kardeşlik sevgisiyle kastedilen tüm insanlığı sevmektir. İnsanın bir diğer insanı gerçekten sevmesi demek, onunla birlikte bütün insanları ve doğayı sevmesi anlamına gelir. Birleşme, dayanışma ve eşitlik düşünceleri kardeşlik sevgisinin temel unsurlarıdır. Aslında Fromm'un bu düşüncesi çalışmada yer verilen toplumsal bütünleşme kavramıyla önemli ölçüde ilişkilidir. Sevgi bütün insanlığı sarıp sarmalama kudretini içinde taşır. Görüldüğü üzere sevgi üzerine yapılan tanımlar ve açıklamalar çeşitlilik göstermektedir. Çalışmanın amacı bakımından sevginin eğitimdeki rolünü kavrayabilmek ve toplumsal bütünleşmeye olan katkısını görebilmek için öncelikle ona dair açıklamaların dikkate incelenmesi gerekmektedir. Nitelikli bir eğitimin ilk adımının doğru bir eğitim felsefesi belirlemek olduğu düşünülecek olursa bu anlamda sevgi kavramının felsefe tarihindeki yeri önem arz etmektedir. Dolayısıyla çalışmanın birinci bölümünde felsefelerinde sevgi kavramının etkisi görülen düşünürlerden Empedokles, Platon ve Farabi'nin görüşlerine değinilmiş ve eğitimde sevgi kavramının öneminden söz edilmiştir. Elbette felsefelerinde sevgi kavramına önem veren daha fazla düşünür bulunmakla birlikte çalışmanın kapsamı dolayısıyla burada tamamına yer verilememiştir. Çalışmanın ikinci bölümünde ise eğitimde sevginin toplumsal bütünleşmeye katkısı tartışılmıştır. 1. Eğitimde sevginin önemi. Felsefe tarihinde sevgi kavramına bakıldığında Sokrates öncesi düşünürlerden Empedokles akla gelen ilk isimlerden biridir. Kendisinden önceki doğa filozoflarının arka anlayışlarına bir yenilik getirerek sentez yoluna giden Empedokles'e göre evrenin oluşumunda hava, su, ateş ya da toprak tek başlarına etkili değillerdir. Burada esasen etkili olan şey onların birbirlerini itme ve çekme durumlarıdır. Bu itme ve çekmeyi, yani birleşme ve ayrılmayı ortaya çıkaran ise sevgi ve nefrettir. Sevginin birleştiriciliği, nefretin ise ayırma gücü vardır. Bu ikisi eşit derecede güce ve hakka sahiptir. Bazen sevgi bazen ise nefret üstünlük sağlar. Sevginin egemen olduğu dönemlerde evrendeki her şey birlik durumuna geçerken, nefretin egemenliğinde dağılma evresine geçilir. Gökberk, 1993, s. 35. Sevgi ve genel anlamda erdem konusunda önemli düşünceleri olan bir diğer isim ise Platon'dur.
Platon Şölen diyaloğunda sevgi kavramını eros olarak ifade eder. Ona göre erdemli bir yaşamın merkezinde eros yani sevgi yer almaktadır ve eğitim ahlaki erdemlerin kazanılmasını hedefler. Platon Şölen diyaloğunda erdemlerle birlikte bilginin de kazanılmasında sevginin önemine vurgu yapar. Diyalogda ikinci konuşmacı olan Pausanias'ın yersel ve göksel eros ayrımı, Platon'un duyulur ve düşünsel olanın ayrımına paralel bir düşüncedir. Pausanias şöyle der: hakiki aşk yüksek ya da göksel aşk olup, böyle bir aşk cinsel arzulara dayanan bu aşkın tersine, aşkın saf şekli olarak ortaya çıkar ve beden yerine ruha yönelirken hem sevenin hem de sevilenin manevi yönden bilgi, mana ve değer bakımından yücelmesine hizmet eder. Platon, 2015, s. 32. Platon'a göre erdemli bir yaşam için Eros'un yani sevginin motivasyonu en önemli unsurdur. Ona göre filozof erdemli yaşama yönlendirecek kudrete sahip olan biri olarak bu motive edici gücü bilmeli ve nasıl kullanacağının farkında olmalıdır. Dolayısıyla filozofların bilgiye ulaşma çabalarında sevginin işlevi söz konusudur. Ona göre doğru bir eğitimde nihai amaç iyi ideasına ulaşmaksa, o eğitimin çıkış noktasında eros yani sevgi yer almaktadır. Yalnızca Batı'da değil, İslam felsefesinde de sevgi kavramına ve eğitimde sevginin etkisine vurgu yapan önemli düşünürler bulunmaktadır. 13. yüzyılda İslamiyet'in altın çağı olarak adlandırılan dönemde yaşayan Farabi bu isimlerden biridir. Farabi sevgi kavramını ikiye ayırarak açıklar: tabi sevgi ve iradi sevgi. Tabii sevgiden anlaşılan şey doğrudan bir annenin evladına duyduğu sevgi biçiminde olandır. İradi sevgide ise üç farklı durum söz konusudur. Sevgi insanın sahip olduğu erdemleri paylaşması, bir çıkar uğruna gösterilen ilgi ya da bazen yalnızca haz sebebiyle duyduğu şeydir. Farabi bu noktada adalet kavramı ile sevgi arasında bir bağ kurar. Ona göre adalet, sevgiye bağlı olarak ortaya çıkar ve toplumları bir arada tutan en önemli unsurdur. Sevgi kavramına dair farklı pek çok açıklama yapılmakla birlikte, bu kavramın eğitim üzerindeki etkisi üzerine de çeşitli yorumlar ortaya konulmuştur. Yaşamı içerisinde olumlu ve olumsuz birçok durumla karşılaşan insanın bu durumlar karşısındaki düşünceleri ve davranışları eğitim yoluyla doğru yönde şekillendirilebilir. Bu noktada çok sayıda önemli faktör vardır. Çocuğun mizacı, ilgi ve yetenekleri, içine doğduğu aile ortamı ve kültürü, eğiticinin sahip olduğu nitelikler, eğitim ortamı ve benzeri. Bu ögelerin her biri ayrı ayrı önemli olmakla birlikte sevgi faktörü bunların tamamını çatısı altına alabilecek güçtedir. Bu anlamda Profesör Doktor İbrahim Arslanoğlu 2010 yılında katıldığı bir panelde yaptığı konuşmada eğitimin çocuğu sevmekle başlayacağı vurgusunu yapar. Arslanoğlu, 2015, s. 4. Bu düşünceyi en net biçimde gördüğümüz önemli bir isim de İsviçreli eğitimci Heinrich Pestalozzi'dir.
Ona göre eğer eğitimin temelinde sevgi varsa o eğitim mutlaka başarıya ulaşacaktır. İnsanı yaşadığı dünyaya uyumlu biçimde geliştiren ve iyi olana yönlendiren şeyin merkezinde sevgi vardır ve merkezinde sevgi olan o şey eğitimdir. Sevgi ve o sevgi ile birlikte çocukta fışkıran ruhi etkinlik, şüphesiz, gelişmenin müşterek, olumlu ve sarsılmaz hareket noktasını teşkil eder, ruhumuzu yükseltebilecek bütün istidatlar yalnız ve ancak ondan doğabilecektir. Life ve Rustin, 1974, s. 156. Yine onun düşüncesine göre sevgi, her insanda doğuştan vardır fakat açığa çıkartılmayı bekler. İnsanın bir şeye ilgi göstermesi o şeye dair sevgi duyması ile bağlantılıdır. Burada eğitimin amacı şu şekilde ortaya konmaktadır: İnsanda mevcut olan sevginin kapısını aralamak ve onu açığa çıkartmak. Şahin, Ökmen ve Kılıç, 2019, s. 3. Bu noktada eğitimci yazar Jeff Taggart sevginin önemini vurgularken, onun yokluğunda okulların neredeyse yalnızca sınav yapılan fabrikalara dönüştüğü eleştirisini yapar. Taggart, 2014, s. 176. Aileden sonra eğitimin sistematik olarak ilk verildiği yer olan okul ortamı bu anlamda çok önemlidir. Okulda sevgiye yer verebilmenin ilk adımı öğretmenlerden geçer. Sevgi duygusunu hayatının her alanına hakim kılamayan bir öğretmenin, öğrenciye ancak sınırlı bir ölçüde yaklaşabileceği düşünülmektedir. Sevildiğini hisseden öğrenci, zihnini ve kalbini, sınıf ve okul ortamına büyük ölçüde açabilme gücünü kendisinde bulur. Sevgi yoluyla girilebilen gönül kapısını öğrencilerine kapatan öğretmenin onlara öğretmeye çalıştığı bilgiler taşın üzerine ekilmiş tohumlara benzerler. Böylesi tohumlar asla çimlenemezler. Kayadibi, 2002, s. 34. Eğiticinin yalnızca akademik başarıya odaklandığı süreçlerin sonunda öğrencinin yaşamsal ve insani özelliklerinde eksiklikler olması ihtimali yüksektir. Dolayısıyla her şeyden önce sevgi, şefkat ve hoşgörü anlayışıyla hareket eden öğretmen, bu sayede öğrencinin ilgisini kazanacaktır. Bu doğrultuda akademik başarıyı yakalama imkanının da o ölçüde artacağı tahmin edilmektedir. Özellikle öğretmen yetiştiren eğitim kurumlarında sevgi ve hoşgörüye verilen önemin bu süreçlerdeki katkısını öğretmen adaylarına doğru ve yeterli bir biçimde aktarmak oldukça önemlidir. Öğretmen adaylarının alan bilgisi ve genel kültür bilgisinin yanında, belki daha önemlisi, iyi insan özelliklerini taşıması istenmelidir. Sevginin yalnızca bir insanın başkasına gösterdiği duygu olmadığı ve onun diğer insanlara da öğretilebileceği düşüncesinin kazandırılması ile öğretmen adayları gelecekte daha nitelikli bir eğitim ortamı oluşturabileceklerdir. Sevgiye dayalı bir eğitim anlayışı keyifli, verimli ve ilgi uyandırıcı bir ortam oluşturacağından, kalıcı ve faydalı bir öğrenme zemininin oluşmasına katkıda bulunur.
Dolayısıyla bu durum yalnızca bireysel gelişimi değil beraberinde sosyal ilerlemeyi de getirecek ve özellikle eğitim alanında toplumsal bütünleşmenin sağlanmasına yardımcı olacaktır. İkinci, sevginin toplumsal bütünleşmeye katkısı. Toplum, farklı grup ve kültür unsurlarını içinde bulunduran sosyal sistem ve ilişkiler ağı olarak tanımlanmaktadır. Bu tanımdan da anlaşılacağı üzere toplum içerisinde farklı kişiler, farklı gruplar ve farklı değerler vardır. Dolayısıyla toplumsal yapı, homojen değil heterojen özelliğe sahiptir. Görülen bu çeşitlilik toplumsal farklılaşma olarak adlandırılır. Toplum içerisindeki bu farklılıklar beraberinde farklı kültürleri de ortaya çıkarması bakımından önemlidir. Toplumsal bütünleşme kavramı sosyal bilimlerde ve özellikle sosyoloji biliminde üzerinde önemle durulan bir kavramdır. Toplumları oluşturan bir takım ana akımların dışında kalan birey ve grupların, topluma sunmuş olduğu farklı kültür ve değerler kimi zaman bir takım sorunların ortaya çıkmasına neden olmakla birlikte, farklılıkların kültürel zenginlik yarattığı da düşünüldüğünde tek taraflı bir bakış açısının fayda sağlamayacağı açıktır. Ziya Gökalp kültür ve medeniyet ayrımı yaptığı Hars ve Medeniyet eserinde şöyle der: İnsan toplumlarının bütün fertlerini birbirlerine bağlayan, yani bireyler arasındaki uyumu sağlayan kurumlar, hars, kültür kurumlarıdır. Gökalp, 2020. Gökalp kültür ve medeniyetin birbirinden farklı iki kavram olduğunu söyler. Ona göre hars, milli olduğu halde medeniyet beynelmileldir. Arslanoğlu, 2000, s. 243. Toplumsal yaşama fikrinin temelinde birliktelik ve ortak yaşam bilinci hakimdir. Dolayısıyla birliktelik arzusu toplumu bütünleşme düşüncesine hazırlar. İnsan, aklıyla diğer canlılardan ayrılan bir varlık olarak, içerisinde bulunduğu dünyada başkalarını yok ederek yaşamını sürdüremeyeceğinin bilincindedir. Herhangi bir saldırıya karşı savunma durumu dışında, ruhen ve bedenen sağlıklı bir insan kendi türünden olanı ortadan kaldırma amacı gütmez. Bu nedenle kişi kendisinden farklı olanla uyum sağlama eğilimindedir. Zira birlik ve bütünlük sağladığı durumda daha kuvvetli olacağını bilir ve bunu arzular. Toplumsal bütünleşmeyi sağlayan pek çok etken bulunmakla birlikte bunların ilk akla gelenleri, dil birliği, din birliği, tarih birliği, ahlak birliği ile örf ve adetlerdir. Toplumu oluşturan birey ve grupların bu ve benzeri faktörler aracılığı ile kaynaşmaları, o toplumun refah içerisinde varlığını sürdürebilmesi ve gelişmesi için önemlidir. Bu faktörlerin her birinin içerisinde gizli olarak bulunan belki de şemsiye bir unsur olarak sevgi kavramı toplumsal bütünleşme özelinde değinilmesi gereken önemli bir kavramdır. Aşk ve sevgi üzerine fikirleriyle bilinen Zahiri mezhebinin önemli temsilcisi felsefeci ve tarihçi İbn Hazm bu hususta şöyle der. Eğer aralarında doğal nitelikler bakımından bir benzeşme, bir uyuşma yoksa birbirini seven iki kişi bulmak imkansızdır. En azından bunun böyle olması gerekir. Benzeşmeler ne kadar çoksa, birleşme o kadar büyük, sevgi o kadar sağlam olur. Hazm, 1995, s. 66.
Ona göre birden fazla sevgi türü vardır: akraba ve aile sevgisi, ortak amaç uğruna duyulan sevgi, hazza dayanan sevgi ve nedensiz sevgi. Fakat onun için gerçek sevgi nihayetinde yaratıcıya duyulan sevgidir. İnsanları bir arada tutan bu benzersiz gerçeklik, İbn Hazm için, nefes alıp verme kadar hayati değer taşır. Hazm, 1995, s. 166. Hakiki anlamda sevgiyi ifade ederken o, yaratıcı sevgisinden aşağıda fakat diğer sevgi türlerinin yukarısında gördüğü nedensiz sevgiyi ruhların birleşmesiyle açıklar. Burada Mevlana'nın ünlü, aynı dili konuşanlar değil aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler, sözü akla gelmektedir. Sevginin toplumsal bütünleşmeye katkı sağladığı en önemli alanlardan biri de eğitimdir. Özellikle aile eğitiminden sonra çocuğun okul ortamına girdiği süreçte kendisinden ve tanıdığı insanlardan farklı bir kültüre, farklı bir inanca ya da farklı bir dile sahip olan kişilerle tanışması onun eğitiminin önemli bir parçası olacaktır. Mikro düzeyde önce sınıfta sonra okulda ve sonrasında toplumun genelinde farklı insanların ve farklı grupların var olduğunun bilincine varan çocuk, onlarla birlikteliğini sağlıklı ve mutlu bir biçimde sürdürebilmek için bir takım olumlu duygulara sahip olmalıdır. Bu noktada merkezde yer alan kavram sevgidir. Aileden sonra öğretmenin öğrenciye davranış biçimi bu hususta hayati önem taşımaktadır. Çünkü öğrenci okula başladıktan sonra öğretmeni bir rol model olarak görür ve öğretmenin, toplumun genelinden farklı olan öğrencilere karşı davranışlarında herhangi bir ayrım ya da onları dışta bırakma tavrı görmedikçe bütünlük fikrine daha rahat uyum sağlar. Bunu sağlayabilmek içinse gereken ilk şey çıkarsız sevgidir. Sevgi, insanları birbirine gönülden bağlayan ve uyum meydana getiren bir şey iken, nefret ve kin mutlak bir uzaklaşmaya sebep olur. Ortega y Gasset, 1996, s. 13. Batı ülkelerinin çoğunda gizli program, Hidden Curriculum, adı verilen, öğretmen, öğrenci, veli, okuldaki diğer çalışanlar ve çevreyi meydana getiren kişilerin etkileşimlerinin, eğitim sürecini dolaylı da olsa etkileme niteliğine sahip olmasından dolayı buna dair bir inceleme alanı oluşmuştur. Bu kavramı ilk kez 1960 yılında Amerikalı pedagog Philip W. Jackson kullanmıştır. Azimpur ve Khalilzadeh, 2015, s. 18. Jackson bu kavramı açıklarken eğitim ortamındaki diğer kişi ve gruplarla olan ilişkilerin öğrenci başarısı üzerinde mevcut müfredattan daha çarpıcı bir biçimde etkisi olduğunu savunur. Jackson, 1990, s. 34. Bu inceleme alanıyla aynı ortamdaki birçok öge arasında bulunan sevgi ve aidiyet hislerinin gelişmesine önem verildiği görülmektedir. Çünkü eğitim ortamındaki her unsur birbirini etkilemekte ve gelişime katkı sağlamaktadır. Dolayısıyla toplumsal bütünleşmeyi sağlama açısından düşünüldüğünde bu husus oldukça önemlidir. Sonuç toplumsal bütünleşme süreci içinde birliktelik bilinci ve ortak yaşama dair olumlu düşünce yapısının gelişmesinde sevgi unsurunun önemli katkı sağlayacağı düşünülmektedir.
Ailesinde ve okul ortamında sevgi ile eğitilen çocuklar, yeterli sevgiyi ve şefkati görmeyen çocuklara göre gelecek yıllarında gördükleri sevgi ortamını kendileri de yaratmaya eğilimli olacaktır. Çünkü sevgi, sevgi üretir, Şahin ve diğerleri, 2019, s. 177. Gerçek sevgi kişinin salt kendisinin değil, hatta daha fazla başkalarının iyi ve mutlu olmasını ön planda tutmayı, zorunluluk altında kalmadan özgür bir biçimde başkalarını oldukları gibi kabul ederek onları anlamayı ve duyarlı olmayı içerir. Sevgi, gerçekten de insanların içine öylesine işler ki görünmez bir etki yaratır, ruhumuzu yeniden şekillendirir. Ata, 2018, s. 157. Bu sevgi, çıkarlar doğrultusunda şekillenmez, bir kar elde etme amacı yoktur ve sınırsızdır. Post, 2010, s. 35-39. Eğitimde sıklıkla çocuğun olumsuz davranışlarını gözlemlemek onu baskı altında hissettirir. Dolayısıyla onun olumlu yönlerini de izleyerek eğitim sürecini şekillendirmek gereklidir. Bu doğrultuda ödüller vermek, motive edici konuşmalar yapmak sevgiyi hissettirmek açısından önemlidir. Öğrencilerin her birinin ayrı ve özel olduğunun bilincinde olarak onları ilgi ve tutumları doğrultusunda yönlendirmek, onun yaratıcılığını keşfederek teşvikte bulunmak, güven duygusunu alabilecekleri, demokratik ve etkili bir eğitim ortamı hazırlamak ancak çocuklara ve mesleğine sevgi duyan öğretmenler tarafından başarılabilir. Çocuğun bilişsel ve duyuşsal gelişiminde problem yaşamaması büyük oranda bu faktörle bağlantılıdır. Bu nedenle hem aile hem de eğiticiler sevginin iyileştirici ve geliştirici gücünü gözden kaçırmamalıdırlar. Çünkü çocuklar ancak bu şekilde ben merkezci bir düşünce tarzını benimsemeden, kendisinden farklı olanlarla duygudaşlık kurarak, sorumluluk ve özgürlüklerinin bilincinde, çözüm odaklı bir bakış açısı kazanırlar. Toplumsal bütünleşme kavramı içerisinde yer alan sosyal barış, birlik ve beraberlik, kardeşlik gibi alt kavramların her birinin merkezinde sevgi yer almaktadır. Dolayısıyla sevgi unsurunun toplumsal bütünleşme üzerinde önemli bir katkısı vardır.